Yıllarca savaştığım sancak, Türk'ün yüce nice lirayı seni açartmak ancak. Kanımızla boyandın Nisan'dan biz Nisan bizden. Arvatsın Uğur katil Cengiz'den. Senden gayrı kimseye gönül verir mi Zafer? teslim etti tacını. Kaç yaralı milletin verdin senin acını. Görevimizi yaşatmak seni şerefle çanla. Sancak geçer uğruna dökülen temiz kanla. Sana kim yanma kal sonra karşı gelirim. Shade of baby. Yeah. erleri de pişmişler. Anadolu, Erzurum, Elazığ, Rumeli'ye düşmüşler. Onlar birer ışık, bir güneşmişler. Nurlarında, nurlarında ışıyorum şu anda. Nurlarında ışıyorken işte tam gam bürüyor yine yüreğimi gam. Doğu Türkistan'ım, Batı Trakya'm, yaranızı, yaranızı, yaranızı deşiyorum şu anda. Yaralı yaralı yürek yürüyor Geri dönüp ta Bosna'ya varıyor Evladı Fatih şehit veriyor Mezarını mezarını eşiyorum şu anda Mezar eşmek korkutmuyor beni pek Ne mezarlar eştim bugünlere dek Kırıma Musul'a, Kerküye Ay yıldızı taşıyorum şu anda Ay yıldız örtüsü Kızıl Elman'ın Özel harekatçı bu. Doruğunda Murat Alman'ın. Allah Allah. Özel harekat olmanın, bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyorum şu anda. Gururunu yaşıyorum şu anda. Ey uğruna yüzyıllarca savaştığım sancak. Türk'ün yüce direği seni ancak. Kanımızla boyandın, nisyan'dan, nisyan'dan. Arma hapsin uğur katil odan cengiz Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer Tarihler tanır seni hep Cenk'ten de muzaffer? sana demeyen aman. Kaç hükümler önünde teslim etti tacını. Kaç canalı milletin verdiği sen ilacını. Görevimizi yaşatmak. Seni şerefle çanla. Sancak geçer uğruna dökülen temiz kanla. Sana kim yan bakarsa ona karşı gelirim. Sancak demek ne demek onu ben bilirim. Yaşamayacağım. Orasa'nın erleri de pişmişler. Anadolu, Erzurum, Elazığ, Rumeli'ye düşmüşler. Onlar birer ışık, bir güneşmişler. Nurlarında, nurlarında ışıyorum şu anda. Nurlarında ışıyorken işte tam, Gam bürüyor yine yüreğimi gam. Doğu Türkistan'ım, Batı Trakya'm, Yaranızı, yaranızı, yaranızı deşiyorum şu anda. Yaralı yaralı yürek yürüyor, geri dönüp ta Bosna'ya varıyor, evladı Fatih şehit veriyor, mezarını mezarını eşiyorum şu anda, mezar eşmek korkutmuyor beni pek, ne mezarlar eştim bugünlere dek, Kırım'a, Musul'a, Kerküye'te Ay Yıldız'ı taşıyorum şu anda, Ay Yıldız örtüsü Kızıl Elman'ın... Özel hareketçi bu. Doruğunda bura Alman'ın. Allah Allah. Özel hareket olmanın, Bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyorum şu anda. Gururunu yaşıyorum şu anda. Ey uğruna yüzlerce savaştığım sancak! Türk'ün nicadını senin açtığın ancak, Kanımızla boyandın biz senden, bizden. Allah aşkına Uruzgal Kılavanggan Gizan senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer Tarihler Kaçınlar önünde teslim etti tacını. Kaç yaralı milletin verdiğin sen ilacını. Görevimizi yaşatmak. Seni şerefle çanla. Sancak geçer uğruna dökülen temiz kanla. Sana kim yanma kalsa ona karşı gelirim. Sancak deme

asanın erleri de pişmişler. Anadolu, Erzurum, Elazığ, Rumeli'ye düşmüşler. Onlar birer ışık, bir güneşmişler. Nurlar